Elif,
Bulut?
senin ne işin var burada?
Şey...
Yüzünü almışsın. Yıldız'a demiştin.
Evet öyleydi. Ee, hatta dün Yıldız halasında kalacak demiştim sana.
Hı hı.
Aa, geldi mi de üst üste gelir işte. Sen neden geri döndün Bulut? Neden?
Halası da bu arka sokakta oturuyor. Hem geçmiş olsun demek için geldim hem de Yıldız'ı göreyim istedim.
Bu iş hiç iyiye gitmiyor Alaz.
Sen ne yapıyorsun burada? Neden şirkette değilsin?
Alaz'ın evi de burada.
Öyle mi? Burada mı oturuyor?
Hatta istersen sen arabada bekle. Ben hemen konuşup geleyim.
Bu iş iyi gitmiyor.
Çok gecikmezsin değil mi?
Merak etme, uzun sürmez. Kusura bakma, geciktim biraz.
Önemli değil. Önemli bir konu mu? Yani biraz gergin görünüyorsun da o yüzden sordum. Gerçi Alaz'ın evine kadar geldiğine göre önemlidir tabii. Benimki de soru. Ne oldu peki?
Vallahi tam olarak ne olduğunu ben de bilmiyorum sevgilim.
Kötü bir şey mi?
Halledemeyeceğim bir şey değil. Boş ver sen. Takma kafanı. Şimdi konuşup senin de canını sıkmayayım. Açmayacak mısın?
Yıldız arıyor.
E iyi işte, aç.
Alo?
Yıldız, merak etme iyiyim ben. Alandan çıktıktan sonra Bulut'la karşılaştık. Yani taksi falan beklememe gerek kalmadı. Endişelenmene gerek yok. Bulut'la birlikte gideceğiz.
Selam söyle.
Bulut'un çok selamı var.
Elif, iyi misin sen? İki gündür saçma sapan konuşuyorsun benimle. Ne işler karıştırıyorsun sen kızım ya? Bak kafayı yiyeceğim ama. Başım mı belada? Açık açık söyle ya.
Tamam canım. Tamam, ben de ileteceğim selamını. Tamam. Öpüyorum çok. Görüşürüz. Ben ararım seni yine. Tamam.
Aslında bu kadar yakınken keşke bir ziyarete gelseydim ben de. Ama biraz kafam karışık.
Bir sonrakine o zaman.
Bu duruma daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Aldığım her nefes ciğerime saplanıyor sanki. Daha ne kadar yaşayacağım bu yalan hayatı? İnsan değilim ben artık. O pisliğin kuklasıyım artık. Neden? Neden yaşıyoruz bütün bunları? Ne yaptık da hak ettik bütün bunları? Seni seviyorum.